Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şeyimi açayım ben. <clears throat> En son nesneyi anlattım sizlere. En son nesneyi anlattım sizlere. Şimdi sıra arkadaşlar, zaten örnekleri beraber çözeceğiz. Bakın zaten burada benim size bahsettiğim detay burada zaten. Bakın ne diyor? Belirtisiz nesnenin özne ile karıştırılabileceğini düşünmeyin. Neden? Burada ne demek istiyor bize? Ben özneyi bulmak için de ne sorusunu sorarım. Belirtisiz nesneyi bulmak için de ne sorusunu sorarım. Bu ikisini birbirinden nasıl ayıracağız? Ben arkadaşlar önce özneyi buluyorum. Özne önceyi bulduğu, önce özneyi bulduğum için arkadaşlar nesne daha sonra bulunduğu için burada bir karıştırmamız mümkün değildir. Yüklemden sonra önce özneyi bulup sonra nesneyi arayacak olursanız hiçbir sorun çıkmaz diyor. Şimdi çocuğun ayağına ütü düşmüş. Düşmüş yüklem. Düşen ne? Ütü. Bakın arkadaşlar buradaki ütü benim sorduğum ne sorusuna cevap verdi. Bu öznedir. Dolayısıyla burada nesne yoktur. Bu koltuğun yerinde ne vardı? Arkadaşlar ne vardı? Buradaki ne öznenin yerini tutuyor. Hani bunu göstermiştim. Kim ve ne soruları. Bize bir şiir okudu. Okuyan kim? O. Arkadaşlar ne okudu? Bir şiir. Bakın benim özneyi bulduktan sonra sorduğum ne sorusu bana neyi verir? Nesneyi verir. Kapıya çiçek asmışlar. Asanlar kim? Onlar. Onlar kapıya çiçek asmışlar. Ne asmışlar? Çiçek. Dolayısıyla benim sorduğum ikinci ne sorusu bana belirtisiz nesneyi verir diyorum. Şimdi arkadaşlar dolaylı tümleç, <clears throat> diğer adı yer tamlayıcısı kesinlikle bilinsin. Yer tamlayıcısı diğer ismi. Şimdi yüklemin anlamını yer bakımından tamamlayan sözcüklerdir. Bakın yer bakımından çok basittir arkadaşlar. Şimdi yükleme hangi soruları soruyoruz? Tabii ki de ezberlemeniz, şimdi bu kadar şey hocam ezberleyecek miyiz ama bunun bir kısa yolu var, şudur. Şimdi kime, neye, nereye, kime, kimde, kimden. Bakın bir şey göstereceğim size. Kime, kimde, kimden. Buradaki kime sorusu, kim sözcüğü ne almış? Yönelme haleki almış. Ne almış? Bulunma haleki almış. Ne almış? Ayrılma haleki almış. Neye? Ne almış? Yönelme. Neyde? Ne almış? Bulunma. Neyden? Ne almış? Ayrılma. Dolayısıyla bunlar hep yer bildiren sözcükler değil miydi? Evet. O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar. Kim, ne, nere. Tamam mı? Bunlara ben E, D, den. E, D, den.
E, D, den eklerini getirdiğimde bu sözcüklerin üzerine bunların hepsi ne oluyor? Dolaylı tümleç oluyor. Kodlamanızı bu şekilde yapın arkadaşlar. Kim, ne ve nereye, nere sorusuna, soru sözcüklerine ne getiriyorsunuz? E yönelme, D yönelme, den yönelme hali getiriyorsunuz. Eğer cümlede şu ekleri alan bir sözcük görürseniz o %90 ihtimalle dolaylı tümleçtir. Bu şekilde de işin kısa yolunu bulun arkadaşlar. Biraz ezber yapın. Yani E, D'den ekini alan sözcük grubum benim cümlede yer tamlayıcısı olur diyeceğiz. Bakınız önemli. Cümlede dolaylı tümleç görevinde kullanılan sözcükler mutlaka ismin E, D, den halini alırlar. Yani benim <clears throat> dolaylı tümlecim E, D, den hal eklerinden kesinlikle birini almıştır arkadaşlar. Neden sorusu bir durumun sebebini bulmak için kullanılıyorsa cevabı dolaylı tümleç değil, zarf tümleci olur arkadaşlar. Bunu da unutmayınız. Neden sorusunu ben yükleme sorduğumda alacağım cevap zarf tümleci olur. Zaten buna birazdan geleceğiz. Mesela örneklerden yola çıkarak aşağıdaki cümlelerin dolaylı tümleçlerini bulunuz diyor. Ben şuraya yazayım göstereyim. Dicle'yi satranç turnuvasında gördüm. Yüklem ne? Gördüm. Gören kim? Ben. Arkadaşlar bakınız. Benim yükleme sorduğum kimi ve neyi soruları bana neyi verirdi? Belirtili nesneyi verirdi. Kimi gördüm? Dicle'yi. Bu benim belirtili nesnem oldu. Arkadaşlar şimdi görüyor musunuz? Satranç turnuvasında kısmını. Şurada ne var? Bulunma haleki var. O zaman bu arkadaşlar benim kesinlikle dolaylı tümlecim. İsterseniz sorumu sorayım. Nerede gördüm? Nerede gördüm arkadaşlar? Dolaylı tümleç. Satranç turnuvasında. Büyükada'ya her yaz ailece iki kez gideriz. Gideriz yüklem. Giden kim? Biz. Arkadaşlar hemen sorayım sorumu. Nereye gideriz? Büyükada'ya. Neden Büyükada'ya benim dolaylı tümleçim oldu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim neyim almış? Yönelme halikim almış. Akıllı düşman akılsız dosttan hayırlıdır. Hayırlıdır yüklem. Hayırlı olan ne? Akıllı düşman. Neyden? Bakın. Neyden hayırlıdır? Akılsız dosttan. Ne almış? Ayrılma haleki almış. Huzur bir çocuğun gülüşünde saklıdır. Saklı olan ne? Huzur. Nerede saklıdır? Bir çocuğun gülüşünde. Arkadaşlar o soru kalıpları kesinlikle biliniyor. Yükleme neyi soracağımızı biliyor. Bunun kısa yolu da şudur. Dolaylı tümleç E, D, den hal eklerinden kesinlikle birini alır arkadaşlar. Soruları da ona göre sorarsanız. Ama cümleye şöyle bir baktığınızda bu ekleri görüyorsanız şöyle bir göz atın ve sorunuzu hemen sorun, cevabınızı alın arkadaşlar. O benim dolaylı tümleçim olacaktır. Bir cümlede birbirinden farklı iki hatta üç dolaylı tümleç bulunabilir. Dolaylı tümleci bulmak için yükleme sorulan sorular birbirinden farklı ise her farklı sorunun cevabı kadar dolaylı tümleç bulunur. Yani bir cümlede arkadaşlar birden fazla Dolaylı tümleç bulunabilir. Bunu unutmayınız. Aşağıdaki cümlelerde bakalım mesela o kitabı yarın okulda senden alırım. Alırım yüklem. Alan kim? Ben. Bu benim neyim oldu arkadaşlar? Öznem oldu. Neyi alırım? O kitabı. Bakınız belirtili nesne. Neyi sorusunu sordum çünkü. Nerede alırım? Okulda. Bakın gördünüz mü? Bulunma haleki almış. Kimden alırım? Senden. Gördünüz mü? Senin üzerine ne gelmiş? Ayrılma haleki gelmiş. Dolayısıyla burası benim bir dolaylı tümlecim. Burası benim neyim? Bir dolaylı tümlecim. Dün akşam Yunus'tan, Karacaoğlan'dan, Nedim'den söz etti. Söz etmek yüklem. Söz eden kim? O, özne. Ne zaman? Dün akşam. Ne zaman sorusu bana zarf tümlecini verir. Bunu zaten işleyeceğiz. Neyden söz etti? Yunus'tan. Neyden söz etti? Karacaoğlan'dan. Neyden söz etti? Nedim'den. Bakın hepsi ayrılma hal eki almış diyoruz arkadaşlar. Dolaylı tümlecin bütün mevzusu E, D, den hal eklerini almasındadır arkadaşlar. Soruları da ona göre sorarsınız. Örnekleri beraber yapacağız. Arkadaşlar en son kalan kısmımız zarf tümleci olacak. Zarf tümlecini işledikten sonra bir iki tane daha ne var arkadaşlar? Bizim önemli noktamız var. Onları da verdikten sonra arkadaşlar cümlenin öğeleri kısmını bitiriyoruz. Edat tümlecini işleyeceğiz ve bazı özelliklerini sıralayacağız arkadaşlar. Şimdilik dolaylı tümleç konusunu anlattım. Dersimi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz.